Selamünaleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay bir örgü modeli paylaşacağım arkadaşlar. Gerçekten çok kolay ve çok güzel bir örgü modeli. Ee, yelek modeli olarak gösterecek olduğum için böyle angora tarzı bir ip kullanacağım arkadaşlar. Sizler yapacak olduğunuz işe göre ipinizi ve tığınızı ayarlayabilirsiniz. Modelimizden çok güzel yelek modeli de olabilir, etol şal modeli de olabilir. Haricinde bebek örgülerini de kullanabiliriz arkadaşlar. Bebek battaniyesi de olabilir. Gerçekten e, çok güzel bir model. Fular da yapabilirsiniz. Evet, dilerseniz hemen videomuza geçelim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle ipimi alıyorum. Gelişi güzel zincirimi çekeceğim arkadaşlar. Ben modelimi direkt e, zincirin üzerine koyacağım. Sizler eğer yelek modeli yapar iseniz altına alt zemin olarak mutlaka lastik yapın arkadaşlar. Birkaç sıra trabzan yapın. E, trabzan yapımı, yapımını bilmeyen arkadaşlarımız var ise videolar kısmından bulabilirler kanalımda. Evet, hızlıca zincirlerimi çekiyorum. Sizlerin değerli vakitlerini almamak adına pratik olmaya çalışıyorum. Evet. Benim için bu kadarı ideal arkadaşlar. Ee, dediğim gibi sizler yapacak olduğunuz işin boyutuna göre çekebilirsiniz. Eğer şal yapacaksanız veya yelek yapacaksanız o işin boyutuna göre çekebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen ilk zincirimin içerisine batarak bir tane bir sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. Alttaki zincirimden bir, iki, üç, dördüncü zincirimin içerisine batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir, alttan bir tanesini atladım. İkinci zincirimin içerisine bir tane trabzan yapıyorum. Pardon, yanlış söyledim burada galiba. Bir tane zincir, tığımın başını doladım. Bir tane atladım. Bir sonrakine battım. Bu şekilde üç tane yan yana kafes yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. üç tane kafesimi yaptım. Burada bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. Aşağıdaki zincirimden de bir, iki, üç, dördüncü zincirimin içerisine batarak ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir tane atladım, bir sonrakine battım.
Bir tane kafes yaptım. Bir tane zincir, bir sonraki zincirimin içerisine battım. İkinci kafesimi yaptım. Bu şekilde yan yana üç tane kafes yapıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört tane zincir, tığımın başını doladım. bir, iki, üç, dördüncü zincirimin içerisine batıyorum. Bu sıramız bu şekilde. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde sıramızı tamamladım. Şimdi burada bir tane zincir çektim ve geriye dönüyorum. Bakın bu yuvamın içerisine giriş yapıyorum ve kaydırma tekniği ile ipimi buraya aldım. İpimi uzatıyorum. Tığımın başını doladım. Bakın yuvamın içerisine batarak buraya bir fıstık yapacağım. Ben üçü doldurdum arkadaşlar. Sizler daha da fazla doldurabilirsiniz. Bir tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Bir tane zincir çektim. Tığımın başını doluyorum. Aynı yere bir fıstık daha. Bir zincir. Aynı yere bir fıstık daha. Bir zincir, iki, dört, beşinci fıstığımı da yapıyorum. Aynı yuvanın içerisine. Burada iki tane zincir çekiyorum. Ve tam ortadaki kafesimin içerisine bakın. Birinci kafesimi atladım. İkinci kafesimin içerisine batıyorum. Ve sık iğne ile sabitledim. İki tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. Hemen buradaki büyük kafesimin içerisine geliyorum. Ve fıstıklarımı yapıyorum. Aynı şekilde aynı yuvanın içerisine beş tane fıstık yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde dolgulu bir model. Özellikle kış aylarında çok güzel sıcacık tutar arkadaşlar. Dediğim gibi bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz. Bebek yeleği de çok güzel olur. Normal bayan yelek modeli de çok hoş olur arkadaşlar. iki, dört, beş tane oldu. iki tane zincirimi çektim. Hemen ortadaki kafesimin içerisine batıyorum ve sık iğne ile sabitledim. iki tane zincir, hemen diğer yuvama geldim ve fıstıklarımı yapıyorum.
Bu şekilde sıramın sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın sıramızı bu şekilde tamamladım. Şimdi iki tane zincirle geriye dönüyorum. Öncelikle şuvamın içerisine şu şekilde bir giriş yaptım. İster sık iğneyle giriş yapın arkadaşlar, isterseniz kaydırma tekniğiyle, fark etmez bu. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. Bu iki trabzan arasına girdim. İki de çıktım, bir trabzan yaptım. Bir zincir, hemen diğer iki trabzan arasına girdim. İki de çıktım, trabzan yaptım. Bir zincir, hemen diğer iki fıstık arasına girdim. İki de çıktım, trabzan yaptım ve burada yine üç tane kafesim olmuş oldu. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Hemen buradaki iki tane fıstığımın arasına giriş yaptım ve bir trabzan. Bir tane zincir, tığımın başını dolayarak iki fıstık arasına girdim. Bir trabzan. Tığımın başını doladım. İki fıstık arasına girdim. Bu şekilde kutucuklar yapıyorum. Gördüğünüz gibi modelimiz oldukça kolay. İki sıra üzerine oluyor zaten. Modelimizden çok güzel yelek ve şal modeli çok hoş olur arkadaşlar. Özellikle etol şal gerçekten çok hoş olur. Evet, bu şekilde üç dört tane zincir, hemen bir sonrakine geçtim. Bir zincir. Bu sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, bakın en son bu iki trab-, e, fıstık arasına battım, bu şekilde görüyorsunuz. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Modelimi çevirdim. Modelim kayacak arkadaşlar şimdi. Ortadaki kafesin içerisine batıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Hemen buradaki dört zincirin içerisine geliyorum ve fıstıklarımı yapıyorum. Şahane bir model arkadaşlar. Evet. Bu şekilde iki, dört, beşincisini de yapıyorum. iki tane zincir, ortadaki kafesimin içerisine battım. iki tane zincir, hemen bir sonrakine geçtim. Şöyle göstereyim. Modelimizin yapımı bundan ibaret arkadaşlar. Daha fazla videoyu uzatıp sizleri sıkmayacağım. Modelimi birazcık daha uzatacağım. Sizlerin daha iyi görmesi adına modelimi uzatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben sizler için birkaç sıra daha gittim modelimi. Şahane bir model arkadaşlar. İster bebek battaniyesi yapın, ister e, bayan yelek modeli yapın, isterseniz şal modeli yapın, isterseniz bebek örgülerinde kullanın. Gerçekten çok hoş bir model. Evet, umarım sizler de beğenmişsinizdir ve benimle birlikte yapmak istersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.